Eskişehirli Ne Diyor programından herkese merhaba. Bugün de Eskişehirli vatandaşlara mikrofonumuzu uzattık ve sizce hayat pahalı mı? Bu ekonomi şartları altında kendi geleceğinizi nasıl görüyorsunuz diye soracağız. Bakalım Eskişehir halkı ne söyleyecek?
Pahalı olduğu zaten belli yani o reddedilemez ama biraz da kişinin beklentileriyle de bence alakalı olabilir. Ama genel olarak düşünecek olursak şu anki pahalılık belki de dünyadaki gelişmelerin de inşallah bitmesiyle sona erecektir diye düşünüyorum.
Peki siz içinizde bulunduğumuz ekonomiyi nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl yorumlarsınız?
Yani ekonomist olmadığım için bir şey diyemem ama bir vatandaş olarak inşallah daha iyi, daha kötü de olabilirdi. İnşallah bu şu anki halinden daha iyi duruma geliriz diye dua ediyorum. Bilemiyorum yani.
Son olarak bu şartlarda kendi geleceğinizi nasıl görüyorsunuz? Bu ekonomi şartları
Ya bu sorular kolay sorular değil. Ben inşallah iyi olur diye düşünüyorum. Öyle söyleyeyim.
düzelir mi?
İnşallah düzelir. Yani çok umutsuz olmaya gerek yok. Çünkü her şeyin çok kötü, her şeyin daha kötüsü vardır. Ama böyle zor günleri, sıkıntılı anları yaşamayı da kimse istemez. İnşallah düzelir.
Ben büyük gemilerde gemi kaptanıyım. İTÜ Denizcilik Fakültesi mezunuyum. Burada oturuyorum. Hayat pahalılığı felaket bir derecede birinciyiz dünyada şu anda. Ben iki defa gezdiğim için iyi biliyorum dünyayı.
İçinde bulunduğumuz ekonomiyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya şimdi sorular hep tabii
Bir vatandaş olarak ekonomiyi nasıl yorumlarsınız?
çok berbat, felaket bir durum. Çünkü neden biliyor musunuz? Ben onu şöyle söyleyeyim. Çeşmeyi akmış adamcağızlar, su nasıl akar zamlar öyle akıyor. Sorunun cevabı bu bana göre. Çeşme gibi zam akıyor. Bizim Esnaf Sarayı'nda ayrıca dükkanımız var. Hediyelik antika üzerine. Arkadaşlar hep şöyle diyorlar. Günde 5-6 tane şey değiştiriyorlar. Liste. Çünkü alamıyor ki sattığı şey malı.
Korkunç bir şey var. Tabii burada da en çok sıkıntı çeken halk çok sıkıntı çekiyor. Önemli bir halk korkunç derecede sıkıntı çekiyor.
Şu anda tabii biraz pahalı.
Pahalı.
Yani bu dünya genelinde var bu pahalılık. Onun için şu anda ne diyeceğimi bilmiyorum yani. Tabii bunun ucuzlaması için petrolün, doların düşmesi lazım. Dolar düşürmek için de ekonomimiz bilmiyorum nasıl. Teşekkür ederim.
Peki siz ekonomiyi nasıl yorumluyorsunuz? Fiyat artışları nasıl, etkileniyor musunuz?
Tabii ki fiyat artışı bayağı var yani. Bayağı değil mi? Çok fazla. Onun için ekonomik durumumuz yeterli gelmiyor şu anda. Yani aldığımız maaşlar eridi. Onu diyebilirim.
Düzelir mi sizce?
Vallahi şimdi önümüzü şu anda görüyoruz da göremiyoruz da. Şu ilk 6 ayı bir atlatalım. İlk 6 ay eğer olumlu veriler gelirse, olursa atlatırız diye düşünüyorum.
Peki sizce ekonomiyi düzeltmek için neler yapılmalı?
Ekonomiyi düzeltmek için önce yukarıdaki insanlar kendilerinden biraz fedakarlık yapması gerekiyor. Fedakarlık yapmak için önce onlar başlayacak ki ona göre alt alta inecek bu. Onu yapmadığımız sürece biraz zor. Önce onlar kendilerinden biraz fedakarlık yapacak, ondan sonra alttakiler de yapacak. O şekilde düzelebilir.
Normal ama ya. Bu kapanmaların falan acısı bunlar yani. Kolay değil o ekonomilerin durması, insanların durması bir yerde yansıyacaktı yani. Normal.
Peki içinde bulunduğumuz ekonomi şartları sizin geçiminizi nasıl etkiliyor? Böyle sorayım.
Vallahi ben geçiniyorum. Ben yalnız yaşıyorum. Daha evvel de sordunuz siz bana bunu. Büyütecek çocuk yok. Okutacak çocuk yok. Bitirdik, okuttuk, büyüttük. Yalnız yaşıyorum ben. Ben geçiniyorum. Allah'a şükür, hamdolsun ama zor yani. Çocuk büyütene, ona okutacak olana kolay değil yani. Kolay değil. Bayağı bir zorlanırlar yani. Allah yardım etsin onlara. Ne diyeyim yani. Biz bitirdik.
Peki bu şartlarda ekonominin geleceğini nasıl görüyorsunuz?
İyi olur, oturur. Oturur. Biz bunları yaşadık. Hanım kızım. Yaşadık biz bunları. Biz 94'lerde, 96'larda bu büyük krizleri yaşadık. Ben taksiciydim İzmir'de. Tabii. 600 kilometre yol yapıyorduk biz şehir içinde. 30 kilometreye düştük biliyor musun? Yaşadık yani biz bunları. Oturur. Oturdu.
Her şey düzelir.
Düzelir diye bir şey yok yani. Dört dörtlük bir şey olmaz hiçbir şey de. Oturur yani. Bu piyasa oturur. Fiyatlar oturur. Şimdi uçuk kaçık şeyler söyleniyor mesela bir ev kirası için veyahut da şey için. Yani olmadık fiyatlar söyleniyor. Oturur bunlar yani. İnşallah da iyi olur. Herkes de <laughs> bakar. Mesela ben emekliyim. Ben %3,5 verdiklerini biliyorum ben bize. %7,5 verdiler, 4,5 verdiler. O zamanki aldığım paraya yansıyan 70 lira, 40 lira, 50 lira, 80 lira. Şimdi %50 veriyor, <laughs> olmuyor. Kimse yetiştiremiyor. Demek ki oturacak yani piyasa, oturur yani. İyi olur.
Zor geçiniyoruz abi.
Vallahi nerede eski? Benden 5, 6, 7 ay önceki günler nerede? 7 liraya 8 liraydı mazot, otobüs. Otobüsler 500-600 lira oldu. Ekmek 5 lira oldu. Yağ tenekesi 30-40 liradan 150, 180, 200 lira oldu. Şeker çuvalı 200 liradan 1500 lira oldu. Daha ne diyeyim ben sana? Ne sayayım? Ne sayayım abi?
Alım gücü düştü, her şeyi alamıyoruz. Ne bileyim yani enflasyon TÜİK'in açıkladığı gibi değil. Bir sürü şeyler yani.
Peki bu pahalılık bitecek gibi gözüküyor mu?
Vallahi sanmıyorum. Sanmıyorum. Devam edecek gibi.
Peki bu şartlar altında geleceği nasıl görüyorsunuz?
Gelecek çok kötü. Böyle giderse çok kötü.
Değil. Hayat çok güzel.
Değil.
Değil.
Pahalı demek ne demek? Hayat uçtu. Gidiyor canım. Yani uçuracaklar diye hakikaten uçtuk. Füzeyle uçtuk.
Peki siz bu durumdan nasıl etkileniyorsunuz?
Çok kötü etkileniyoruz. Sosyal hiçbir şeyimiz kalmadı. Çocuğumuzun mezuniyet törenine bile çok zor şartlarda geldik mesela. Kendimizi birçok şeyden fedakarlık ederek yani. Bir gün yani düşünün ona bile acaba dedik gidelim mi gitmeyelim mi? 3 gün 4 gün düşündüm.
Peki vatandaşlar da bir hayli geçim kaygısı içindeler sizce?
Vallahi vatandaşlarda hiçbir şey yok.
Yok.
Vatandaşlar gayet böyle bilmiyorum hiç yani gidiyorlar gene marketten alabildikleri şükürcü. Yani bizim insanlarımız çok şükürcüler. Önce bu şeyden vazgeçeceğiz. Yani biraz böyle bakacaksın. Çocuğuna bakacaksın. Bir sosyal bir şey yapıyor mu? Bir tek karın doymak değil. Sadece karınları doydu mu tamam. Olmuyor öyle.
Pahalı. Evet.
Pahalı.
Evet.
Nasıl pahalı peki? Siz nasıl etkileniyorsunuz hayat pahalılığından?
Ya benim için önemli değil ama buradaki yaşayanlar için çok kötü. Yani o aile 4250'ye imkansız geçim olmaz. Yani başka diyeceğim ne var? Ben yurt dışındayım. Bizler için çok iyi, güzel. Memleketimiz çok güzel ama burada duranlar için çok zor.
Evet, çok pahalı. Evet, bak.
Peki sizler hayat pahalılığından nasıl etkileniyorsunuz?
Nasıl çok kötü. Nasıl kötü. Durumumuz çok kötü. Dolanmağımız kötü. Her şey emekliyle dolanan insan nasıl olar? Zor. Dolanmağımız çok zor. Bu kadar.
Kesinlikle aşırı pahalı ve bu ne zaman düzelir ona artık önümüzde kestiremiyoruz. Bu son zamlardan sonra artık herkes o kadar alışmış ki gerçekten hani zam oluyor, herkes çok normal karşılıyor. Ve bu durumun kısa sürede çözüleceğine ben pek inanmıyorum açıkçası.
Bitecek gibi gözükmüyor mu hayat pahalılığı?
Yok, bitecek gibi gözükmüyor. Hani bitmesi için de önümüzde bir seçim süreci var. Eğer iktidar yenilenirse ben açıkçası pahalılığın o şekilde düzeleceğini düşünüyorum. Çünkü Dışarıdan ülkemize giren yatırımcılarda da bir güven söz konusu şu an. Bu iktidara pek açıkçası güven kalmadı ortada. Dolar, petrol her gün fırlıyor, yukarıya doğru çıkıyor. Bunun da şeyi iktidar değişirse belki dışarıdan bir güven olursa ülkede dolar girişi olursa daha da iyi durumlara geliriz diye düşünüyorum.
Peki ekonominin bu şartları altında siz kendi geleceğinizi nasıl görüyorsunuz?
Kendi geleceğime dair inanın en ufak bir güzel, olumlu bir şey göremiyorum. Şöyle söyleyeyim. Eskiden insanlar çalışıp bir araba, bir ev aldığı zaman tamam bu bana yeterli diyebiliyordu ama artık gençler, benim yaşım 32 ama ben şu an ne ev alabilirim diyorum ne araba alabilirim diyorum. Ev fiyatları zaten milyonlarla ölçülüyor şu an. Araba fiyatları da keza o şekilde ilerledi. Yani ben kendi geleceğimi göremiyorum.
En kötü 5 liraya 2 simit alıp bir günümü geçirebiliyordum. Ama şu an son 2 yıl içerisinde cebimde 50 lira olsun gezemiyorum. Hayat pahalılaşıyor ama biraz kendimizi kısıtlarsak ki bunu yapmamalıyız.
Kendimizi kısıtlamadan.
Hayat ucuzluyor ama işte insanız, harcamamız gerekiyor. Hayat pahalı, yapacak bir şey yok.
Hayat pahalı değil, hayır.
Kendimizi istemeden kısıyoruz. Yani bugün 5 tane alabiliyorken bundan 2 yıl önce 20 tane alabiliyorduk. Kendi değerlerimizden vazgeçiyoruz bu nedenle.
Hayat pahalıyla yaşam arasında çok fark var ne yazık ki. Asgari ücret alan bir insan mesela bir evi geçindiremez. Kendini geçindirir ama bir ev geçindiremez. O yüzden ek işlere mecbur kalır mesela. Ama dediğim gibi tek başına bir birey asla hayat pahalı diyemez.
Hayat pahalı. Şu açıdan pahalı. Ekonomik kriz var şu anda Türkiye'de. Şöyle söyleyeyim ben size. Ben kendim mesela futbolcuyum. Mesela o açıdan örnek verebilirim size. 500 liraya aldığım bir krampon şu anda 2000 liraya alıyoruz ve çok pahalı. Ekonomik biz evde 3 kişi çalıştığımıza dair yani borçlarımız falan var ve geçinemiyoruz. Yani asgari ücrete zam yapılmasını talep ediyoruz Cumhurbaşkanımızdan. İnşallah ekonomik kriz yani bir an önce kurtulmuş oluruz ve Türkiye'de bu sıkıntıdan, stresten kurtulmuş, hayat çok pahalı. Mesela domates geçen sene fiyatı 7 lira 8 lirayken şu anda 15 lira 17 lira civarında falan. Karpuzun kilosu 1 lira falanken şu anda 5 lira. Yani çiftçi mazot açısından zorlanıyor. Bir mazot 30 lira litresi. Benzin 28 lira olmuş. Yani bundan geçen sene benzin litresi falan 7 lira 8 lira civarken şu anda 28 lira olmuş. Yani ekonomik kriz gitgide her gün daha da büyüyor. Yani artık önlemleri almaları lazım. Yani yetkililerden bunları sesleniyorum.
Peki biz vatandaşlara soruyoruz ama bazıları diyor ki hayat pahalı değil fakat biz gereksiz harcamalar yapıyoruz. İnsanlar zor diyorlar. Ne düşünüyorsunuz?
Yani ben o konuya katılmıyorum kendim fikrim açısından. Yani gereksiz harcamalar biz yapmıyoruz. Yani maaş alıyoruz. Maaş mesela ödemeler yaptınca 10 gün zor gidiyor yani. Asgari ücret şu anda yetmiyor. Yani bir asgari ücret şu anda bir 6.000 lira kadar civarı olması lazım.
Ben kendim de çalışıyorum. Yani hayat pahalı şu anda yani. Her şey pahalı. Benzin vesaire, market alışverişi falan olsun. Yani önceden 100 liraya 3-4 poşet doldururken şu anda 100 liraya yarım poşet doluyor yani. Hatta yarım poşet bile dolmuyor yani. O açıdan 1 litre 5 litre suyun fiyatı marketlerde olmuş 7 lira 8 lira civarı. Yani hayat cidden çok pahalı, çok zor yani.
Peki bu şartlar altında siz kendi geleceğinizi nasıl görüyorsunuz? Bir
Ben kendi geleceğimin açısından şüphe duyuyorum. Mesela kendim üniversitede okuyorum. Mesela gelecek nesiller daha da çok zorlanabilir. Daha da çok sıkıntıya, strese düşebilirler. Yani nasıl olacak ileride hiçbir fikrim yok yani. Ama çok zorlanacağımızı yani şu an belli ediyor yani hayat. Ekonomi, her şey belli ediyor yani.
Normal.
Normal mi?
Normal. Şu anda normal yani.
Bazı vatandaşlara soruyoruz ama geçim kaygısı içinde olduklarını söylüyorlar. Siz ne düşünüyorsunuz?
Durumlarına göre değişir tabii o. Onlar insanların durumuna göre emekliler mesela Allah'a şükür maaşımız yetiyor.
Peki gelen zamlar sizleri etkiliyor mu?
Olacak. O herkese etkiliyor tabii. Evet.
Kolaylıkla geçinebiliyor musunuz? Şu an geçiminiz nasıl mesela?
Allah'a şükür. Ayağını yorganına göre uzatırsan geçiniyorsun. Ama kaçırırsan ondan sonra hiçbir şey yetmiyor. <laughs> İpin ucunu kaçırmayacaksın.
Peki sizce asgari ücret alan bir vatandaş ailesini geçindirebilir mi bu şartlar altında?
Vallahi bizler emekliyiz. Asgari ücret bilemem. Onları kendilerine soracaksınız. Ama biz memnunuz Allah'a şükür. Devletimizden Allah razı olsun. Çalışmışız zamanında, kazanmışız, emekli olmuşuz. Şükür emekli maaşımız geliyor. Bundan daha iyisi olur mu? Allah'a şükürler olsun. Devletimiz, milletimiz sağ olsun. Bundan daha iyisi olmaz yani. Güzel geçim.
Devletin verdiği maaş yetiyor bana. Yetmeyenler de olabilir, parasına göre harcamayı. Tabii ki hayat pahalılığı var. Ondan şüphemiz olmasın. Ama devlet de bunu telafi ediyor. Hani siyaset yapmaya gerek yok yani. Benim bu yaştan sonra siyaset devam işim yok ama gerçek neyse onu konuşmam istersen konuşayım. Sorun cevap vereyim.
Siz hayat pahalı buluyorsunuz fakat aldığım maaş da yetiyor diyorsunuz.
Ya hayat, şimdi şöyle kızım. Bu hayat şartları, bu hayat pahalılığı dünyada var. Türkiye'de değil sadece. Her tarafta var. Şimdi hayat pahalılığı var diye birini alıp birini yere vurmaya, ötekini alıp yere vurmaya gerek yok. Bu memleket bizim. Bu gemide hepimiz varız. Şimdi zam, işte tabii ki hayat pahalılığı çok var ama devlet ne yapıyor? Devamlı telafi ediyor. Zamını veriyor, zam oluyor. Olmayacak bir şey değil, bir şey yok. Bu kadar basit.
Şimdi mesela asgari ücrete zam gelecek. Yine zamlar olacak. Yani bilmiyorum, hiç çok sağlıklı düşünemiyorum hiçbir şey artık. Yani iyice kötüye gidiyor gibi bir şey.
Şimdi az önceki mesela amca söylüyor ama iş, ekonomi yani insanlar geçim şeyinde o başka bir şeylerden bahsediyor. Konumuz ekonomi geçim şeyi yani. Ben bile mesela taksitimi, kredi taksitimi ilk defa bu ay ödeyemedim. İlk defa hayatımda bu ay ödeyemedim. Demek ki sıkıntı var yani. Gerçekten büyük sıkıntı var. Yani ben sadece burada Türkiye'de mesela ya da yani hükümeti yönetenler sesimi duysaydı çok acil bir şey toparlanmaları lazım. Yani insanların yanında olmaları lazım düşünüyorum ama bu şekilde olmaz gibi. Yani onlar farklı bir şeyde, vatandaş farklı bir geçim derdinde, onlar başka bir şeyde. Yani o konuda anlamıyorum sadece.
Hiç pahalı değil canım. Çıkıyorsun 3000 lirayla dolaşıp geliyorsun.
Uçuyoruz. Uçuyoruz yavrum.
He, bitiyor para. Emekli muaf. 100 liran oldu 10 lira.
Aynen öyle.
Geçen sene 25 liraya aldın 10 kilo un. Bugün 100 lira. Ya desen aynı. Ucuzluk var, ucuzu.
Şeker desen aynı.
Ucuzladı Türkiye. Böyle giderse yayınlayacaksınız ama.
Peki şey diyenler de var. Ben emekli maaşımı alıyorum, geçimim gayet iyi.
Yalan.
Vallahi yalan.
Vallahi yalan söylüyor. Ya tamam Allah'a şükür diyeceksin ama bir de şey yapacaksın.
İmkanı yok.
El alemin emeklisi işte denizlerde yaşıyor. Evime et girmiyor, et.
Hayat pahalı. Ama insanlar sahtekar. Zenginler memleketi sömüren onlar. Bu insanlar da garibanlar çekiyor. Başka bir şey yok. Gayet de güllük gülistanlık. Herkes de gayet şeyinde. Bunlar yalan söylüyorlar. Bu devleti çökertirsek hepimiz perişan oluruz. Bizimiz değil. Sen de ben de öteki de. Gerçeği bu. Yalan.
Ekonomiyi düzeltmek için ne yapılmalı?
Ekonomik gayet düzgün gidiyor. Ekonomik diye bir şey yok. İnsanlarda sahtekar, zenginliklerde devletle falan alakası yok bu işin. Otursunlar bana imkan versinler. Onların en akıllıları da gelsin konuşayım ben. Ben siyasetten de gelen bir insanım. Eski belediye başı. Sömürme. 1938'de Atatürk öldü. O günden bugüne burada hala devleti çökertmeye çalışan insanlar var.
Sizin geçiminiz nasıl?
Ben emekliyim, niye geç? Gayet çalışırsan olur. Çalışmaz da böyle lay layla gidersen, kredi kartlarına uğraşırsan devlete falan suç bulmaya gerek yok. Çalışana herkes ekmek var. Aş var, iş var. Anladın mı? Yani şu anda Avrupa devletleri, Türkiye'deki zenginler hükümeti göçürmek için elinden geleni yapıyor, insanlar da perişan oluyor. Hükümetle bu işin alakası yok.
Çalışıyorum ama geçinemiyorum diye dert yanan vatandaşlar var.
Hayır, hayır. Var onlar. Ha bu hükümetin de şu hatası var. Bak onu da sana söyleyeyim.
%40 zam gelecek diyor. Ya %40'ı bana versen ne olacak? Orta gelirli, dar gelirliye versin. Bana vermesin. Ama <clears throat> onlara %40 verdiği zaman yüksekteki alanlara da %40 verdi mi onlar yine aşağıda. Hükümet onlara %10 verecek, ötekilere %100 verecek. Merak etme. Ama hükümet sadece bunu yapamıyor. O da zenginlerin elinden yapamıyor. Avrupa'nın elinden yapamıyor. Gerçeği bu yani.
Çok pahalı, inanılmaz pahalı. Bir öğrenci olarak mesela şu an çarşıya indiğimde şu an örneğin dolmuşa para verdiğimde 4,5-4,5 9 lira falan yapıyor. Bunun üzerine mesela ailemiz hani ortalama bir aile örneğin Türk gencine mesela şu an kendi ailem 20 lira veriyor. E tabii 20 liranın yaklaşık 10 lirası yola gitti. Git, git gel. E ben şimdi 11 liraya başka çarşıda ne alabilirim? Hiçbir şey alamam. Şimdi arkadaşlarımla parkta mesela bir şeyler yapmaya gideceğiz. Hepimiz Alman üstü herhangi bir şey para katıp o şekilde alacağız. E bu tabii ki de hani ekonominin kötü olduğunu ve herkesi bu mutsuzluğa itiyor.
Peki sizce vatandaşları bu hayat pahalılığından korumak için ne yapılmalı? Çözüm nedir?
Yani ekonomi açısından bence dışa bağımlı kalmamalıyız. Yani yerli üretimler çok önemli benim gözümde. Enflasyonun gitgide düşmesi lazım ve paramızın hani biraz daha değerlenmesi lazım. Yani para kendi içimizde kalmalı, kendi yerli paramız bu şekilde benim fikrim. Üretimin artması.
Siz bu ekonomi şartları altında kendi geleceğinizi nasıl görüyorsunuz?
Şahsen ben endüstri meslek mezunuyum. İşte şu an iş bakmaya çalışacağım. Üniversite tabii ki kazanabilirsem de Eskişehir içi olacak. O da tabii ki çok zor. Mesela şehir dışında okumak isteyen Anadolu Lisesi mezunu arkadaşlarım şu an dış şehirlere yazdıklarında ne yapacaklarını bilmiyorlar. Ev kiraları çok pahalı, öbür şartların hepsi çok pahalı ve diyecek bir şey yok aslında daha fazla.
Pahalı.
Pahalı.
Neden pahalı? Çünkü ekonomi yükseldi.
Peki yaşam tarzınız etkileniyor mu bu hayat pahalılığından?
Yani ama tabii insan kendi tasarrufunu bilmeli. O yüzden çok da etkilenmiyorum. Ona göre harcıyorum çünkü.
Tasarruf yapıyorsunuz.
Sen niye arkama çekildin?
Peki siz bu ekonomi şartlarında kendi geleceğinizi ve Türkiye'nin geleceğini nasıl görüyorsunuz?
Nasıl görüyorum? Yani bu gidişle gençlerimiz hep gidecek bence daha çok ülke dışına.
Sizin planlarınız var mı?
Daha çok olacak. Yok ya, ben kendi ülkemden memnunum. <chuckles> Ben gitmeyeceğim, ben buradayım. Kendi ülkemin arkasındayım. Teşekkür ederim.
Sağ olun. Sizlere de soralım. Sizce hayat pahalı mı? Ne düşünüyorsunuz?
Evet, çok pahalı. Yani
Ne yönde etkileniyorsunuz mesela?
ya istediklerimi yapamıyorum hiçbirini. Mesela gencim, gezmek istiyorum ama yani gezemiyorum, ekonomik şartlardan dolayı. Öyle düşünüyorum yani ben.
Peki bu pahalılık bitecek gibi gözüküyor mu?
Ya hiç sanmıyorum, bitmeyecek gibi duruyor. Hiç yani. Öyle.
Peki siz bu ekonomi şartları altında kendi geleceğinizi nasıl görüyorsunuz?
Vallahi bu soruyu hiç düşünmemiştim ya. Vallahi hiç.
Böyle bir gelecek kaygısı yaratıyor mu sizde zaman zaman düşündüğünüz?
Ya tabii ki yaratıyor. Tabii ki yaratıyor. İşte düşünüyorum ne olacak falan diye. Hiç yani.
Diyeceklerim bu kadar cidden.
Evet, pahalı.
Pahalı. Peki siz ne yönde etkileniyorsunuz bu hayat pahalılığından? Örnek verir misiniz?
Valla alım gücü zayıflayınca tabii yani her şekilde kısıtlıyoruz kendimizi.
Peki bu hayat pahalılığı bitecek gibi gözüküyor mu?
Evet, inanıyorum. Yani böyle nereye kadar devam edecek yine?
Nasıl biter? Ne olmalı bu hayat pahalılığının bitmesi için?
Nasıl biter? Vallahi onu bilemiyorum ya. Onu büyükler daha iyi bilir ama bitmesi gerekiyor. Böyle devam etmeyecek. Bilemiyorum.
Peki siz ekonominin geleceğini nasıl görüyorsunuz? Şu an içinde bulunduğumuz ekonomiyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Düzeleceğine inanıyorum. Düzeleceğine inanıyorum. Yani bu Türkiye için değil, genel olarak dünya genelinde bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum ben. Tabii bundan biz de etkileniyoruz. Ama Türkiye önceki gibi Türkiye değil. Bunları kesinlikle aşacağız. Ve daha güzel olacak.
Evet, pahalı. Yani, alım gücüne istinaden aslına bakarsanız oldukça pahalı olduğunu düşünüyorum. 2 sene, 3 sene öncesiyle şu anki durumun da kesinlikle aynı olduğunu düşünmüyorum. Yani benim çocukluğumda babam arabasına rahatça binebilirken şu an babam aynı işte çalışmasına rağmen arabasına rahatça binemediğini düşünüyorum aslına bakarsanız bu şekilde.
Peki bu hayat pahalılığı biter mi?
Kim bilir? <laughs> Sizce biter mi?
Ülke ekonomisi.
Sizce biter mi?
Bence bitmez. Yani biteceğini de düşünmüyorum açıkçası. Gittikçe de durum vahimleşebiliyor. Bu şekilde.
Peki bu ekonomi şartları altında siz kendi geleceğinizi nasıl görüyorsunuz?
Yani çok iyi gördüğümü söyleyemem. Çünkü ister istemez iş değişikliklerine gitmek zorunda kalıyoruz. Özel sektörde çalıştığımız için daha iyi şartlar altında çalışmak için sürekli değişiklik yapmak zorunda kalıyoruz ama ne durumu olacak, nasıl gidecek? Mesela ben şu an tamam kendi mesleğimi yapıyor olabilirim ama devlette atanmış bir insan değilim. Aynı standartlarda çalışan bir insan değilim. Madem atanamıyorum, madem herhangi bir şekilde ben ilerleyemiyorum, neden acaba ben bir bölümü okudum? Neden acaba yüksek lisans yaptım? Neden acaba hala kötü şartlarda çalışıyorum? Yani.
Bunu yaşayan birçok genç de var.
Evet.
Sizce ne yapılmalı? Çözüm nedir?
Çözüm olarak açıkçası bulunabilecek bir durum değil. Bu sürecin göstereceği bir şey bize. Eğer ki <clears throat> süreç doğru düzgün ilerlerse, insanlar daha güzel yönetmeye başlarlarsa bu durumun da düzelebileceğine inanıyorum açıkçası.
Teşekkür ediyoruz. Peki sizce hayat pahalı mı? Ne düşünüyorsunuz?
Gerçekten şu durumda, şu ülkemizin şartlarına göre çok pahalı. Artık insanların yaşam standardı da iyice düşmeye başladı. Eskiye kıyasla tamam daha fazla yaşıyor olabiliriz ama şu anda diğer ülkelere göre çok kötü durumdayız benim görüşüm. Bunun da en kısa sürede düzelmesini istiyoruz. Çünkü genç olarak ben işsizim, sağlıkçıyım ve işsizim yani. Sağlık sektörü en çok iş bulan bir meslekte. Bu konudan çok rahatsızım yani. Ben gönüllü olarak bile her yere başvurduğum halde hiçbir şekilde geri dönüş alamadım.
Bu durumun böyle gitmesini istemiyorum hiçbir şekilde. Ülkemizin refah seviyesini daha yükseklerde bekliyorum.
Vatandaş inim inim inliyor ya, alamıyor adam. 250 gram şey aldığını gördüm. Ondan yemek mi olur? Fasulye aldığını gördüm ya. İnsanın içi acıyor. Hani Allah sabır versin diyeceğim ama ne kadar nereye gider?
Peki hayat pahalı değil, ben rahatlıkla geçinebiliyorum diyen vatandaşlar var. Siz ne düşünüyorsunuz?
O tuzu kuru olanlar, onlar ne diyeyim? Yani şöyle denir. O da %10'luk, %20'lik bir kesim yani. Ben çiftçiyim, emekliyim. Yarın ne olacağı belli değil. Yani buğday şimdi iyi görünüyor fiyatı ama yarın iki gemi gelir. Güp iner. Geçen sene öyle oldu. 2 lira 25 kuruşa buğday sattım. 6,5 liraya çıktı buğday. Yazık, günah. Yani içimiz sızlıyor, içimiz. Teşekkür ederim. Var mı başka sorunuz?
Siz bu şartlarda ekonominin geleceğini nasıl görüyorsunuz?
Bu şartlarda gittikçe dibe batıyor. Allah hani bugünümüz iyi diyoruz ama yarın daha beter. 30 liraya mazot alıp da nasıl ben traktörümü çalıştıracağım? Arabama nasıl bineceğim? 30 liraya. Geçen sene 5 lira 70 kuruşa 2 ton mazot aldıydım. Geçen seneydi bak. Şimdi 30 lira.